Hayvanlar alemine geldik. Hayvanlar alemi çok hücrelidir, dokulaşmışlar, heterotrofturlar, tüketici. Çeperleri yok, yani hücre duvarları yok, sadece hücre zarı var. Aerobiktirler, yani oksijenli solunum yapıyorlar. Tek çekirdekli, hücrelerinin içinde bir çekirdek var. Yer değiştirebiliyorlar. Süngerler sadece istisna. Glikojen depo ediyorlar birçok canlı gibi. Tüm üyelerinde sentrozom da bulunuyor, lizozom da bulunuyor. Büyümeleri sınırlı. Belli bir yaşa geldiklerinde uzama özelliğini kaybediyorlar. Eşeyli ürerler. Bazılarının B planları da var. Eşeysiz de üreyebiliyor. Hayvanların çoğu makroskobiktir. Yani biz onları gözle ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Hayvanları biz iki şubeye ayırıyoruz. Omurgasızlar şubesi ve omurgalılar şubesi. Omurgasız çeşitleri süngerler, sölenterler, solucanlar. Solucanları kendi içinde yassı solucan, yuvarlak solucan, halkalı solucan şeklinde 3 gruba ayırıyoruz. Yumuşakçalar var, eklem bacaklılar var. Eklem bacakları kendi içinde kabuklular, örümcekler ya da örümcekgiller, çok ayaklılar ve böcekler olmak üzere 4 gruba ayırıyoruz. Bu omurgasızlar şubesinin son grubu da derisi dikenlilerdir diyebiliriz. Omurgasız özelliklerine baktığımız zaman bu canlıların sinir şeridi hem korumasızdır, yani bizim gibi omurganın içinden gitmez, hem de karın bölgesinden darbenin çok alınabileceği yerdendir. Çoğunda dış iskelet bulunuyor. Çoğunda düz kas bulunuyor, yani istemli hareketler yapamıyor. Çoğunda açık dolaşım var, yani atar damar ile kılcal damar arasında atar damar ile toplar damar arasında kılcal damar yok. Dolayısıyla kan gelip vücut boşluklarına dökülüyor. Buna biz açık dolaşım diyoruz. Çoğunda radyal simetri var. Yani çoğu böyle yuvarlak ya da yuvarlığa yakın canlılardır diyebiliriz. Omurgalılar şubesine baktığımız zaman balıkları görüyoruz. İlk grup balıklar. Balıklar kıkırdaklı balık, kemikli balık diye ayırabiliriz. Kıkırdaklı balık sayısı çok az olduğu için akılda tutması kolay. Diğerleri diye kemikli balıkları ezberlemek lazım. Kıkırdaklı balıklar köpek balığı ve vatoz. Diğerleri kemikli balık diyelim. Kemikli balıklara normal balıklar, çenesiz balıklar, uçan balıklar, akciğerli balıklar şeklinde söyleyebiliriz. Bu uçan balık yüzgecini kullanıp kısa mesafe uçabiliyor. Akciğerli balık da akciğer onun B planı, ilkel bir akciğeri var.
Nehirde yaşıyor ve o solungaç su çekildiği zaman dereden, nehir demeyelim de nehir kurumaz çünkü. Dereden su çekildiği zaman bir çamurun içine saklanıp o akciğeriyle tekrar yağmurun gelmesini bekleyebiliyor. Amfibiyalar var. Amfibiyalar omurgalılar şubesinin ikinci grubu. Yani kurbağalar ve semenderler. Sürüngenler var. Yılan, kertenkele, iguana gibi canlılar. Kuşları zaten yakından tanıyoruz. Çevremiz kuşlarla dolu. Memeliler var ki biz de bu grubun içindeyiz. Gagalı memeli, keseli memeli ve plasantalı memeli olmak üzere 3 gruba ayrılıyor. Gagalı memeliler ornitorenk, karınca yiyen gibi. Keseli memeliler kanguru, koala gibi. Plasantalı memeliler de biz de bu grubun içine girmiş oluyoruz. Omurgalıların genel özelliklerine baktığımız zaman sinir şeridi hem omurganın içinde hem korunmuş hem de sırt bölgesine alınmış. Biz buna sırt ipi diyoruz. Notokord yani. Kordalılar da denir. Gelişmiş organlara sahiptirler. Bu gelişmiş organlara örnek olarak beyin, kafatası, göz, kulak, kalp, böbrek, deri gibi şeyleri verebiliriz. Kapalı dolaşımları var. Yani damar dışına hiçbir zaman kan çıkmaz. Normal durumda tabii. Yırtılırsa, kesilirse tabii ki çıkacak. Atar damar ile toplar damar arasında kılcal damarları var. Damar dışına kan çıkmıyor. Hemoglobinleri var, yani kanları kırmızıdır. Holozoiktirler. Tüm omurgalılar holozoiktir. Yani katı beslenebiliyor. Yani gelişmiş bir sindirim sistemleri var. İç iskeletleri var. Yani iskelet derinin altında. İskeleti göremiyorsan buna iç iskelet diyeceğiz. Kemikten yapılmış bir iskeletleri var. Bilateral simetridirler. Yani ikili yapıları var. İkili yapıları var. Sağlı, sollu, sağı var, solu var demek istiyoruz. Ayrı eşeylidirler. Ayrı eşeyli şu demek. Her tür erkekler ve dişiler diye iki gruba ayrılabiliyor. Omurgasız hayvanlardan bahsedelim. Omurgasız hayvanlar süngerler. Bunların sinir hücreleri yok. Hatta süngerler için denir ki hiçbir sistemi olmayan sistemsiz hayvan. Difüzyonla sindirimlerini hallediyor. Sindirim sistemleri yok. Solunum sistemleri yok. Difüzyonla hallediyor. Dolaşım sistemleri yok. Boşaltım sistemleri yok. Bunların hepsini difüzyonla hallediyor. İç iskeletleri var. Tomurcuklanmayla, rejenerasyonla, hermafroditle ne bulursa ürüyor demek ki. Döllenme dış dış, yani dış döllenme, dış gelişme, dış döllenme suda olur. Çok sayıda aynı yere aynı zamanda gamet bırakma özellikleri vardı. Habitatları su, banyo süngeri, Hispospongia, Haliklona gibi türleri var. Banyo süngeri sizi şaşırtmasın. Bir dönem Banyo süngeri olarak kullanılmış diyebiliriz. Sölenterlere geldiğimiz zaman sölenterler ağısı ve radyal sinir sistemleri var. Tek açıklı sindirim sistemleri var. Yani torba sindirim sistemi. Ağız aynı zamanda anüs. Ağzıyla besinini yutuyor. Sindirebildiği kadar sindiriyor. Posayı yine kusuyor. Bu şekilde solunum, dolaşım, boşaltım, difüzyonla hidrostatik iskeletleri var. Yani suyun şişirdiği kadar bir iskeletleri var. Üremeleri döl değişimi ile dış dış, yani dış döllenme, dış gelişme, yani suda döllenmesini yapmış oluyor. Yine habitatları su diyebiliriz. Kim bunlar? Hidra, deniz anası ve mercan. Solucanlara geldiğimiz zaman yassı solucanlar, yuvarlak solucanlar ve halkalı solucanlar olarak 3 gruba ayrılıyor. Yassı solucanlarda ip merdiven sinir sistemi var. İp merdiven sinir sistemi ganglion adı verilen merkezleri var. Dolayısıyla omurgasızların en gelişmiş sinir sistemi diyebiliriz. Tek açıklı sindirim sistemi var. Torba sindirim sistemi yani. Difüzyonla solunumunu hallediyor. Açık dolaşım var. Yani atar damar ile toplar damar arasında kılcal damar yok. Vücut boşluğuna kan dökülüyor. Protonefridium adı verilen ilkel bir böbreğimsi yapısı var. Hidrostatik iskeletleri var. Hermafrodittirler. Yani bu çift cinsiyetli demektir. Kendini döllüyor. Kendini döllese bile çeşitlilik olur ama daha az olur. Lütfen bunu unutmayalım. Dış döllenme, dış gelişme görüyoruz. Bu nerede yaşıyor? Çok yaygın habitatları var. Suda da yaşayanı var, bağırsaklarda, karaciğerde hatta yaşayanı var. Tenya biliyorsunuz, tenya bağırsakla yaşar, bağırmasakla yaşar şeklinde espri yapıyorduk. Tenya bağırsak parazitidir. Planaria karaciğer kelebeği, mesela karaciğer kelebeği yine bir parazittir diyebiliriz. Yuvarlak solucanlara baktığımız zaman ip merdiven sinir sistemi görüyoruz. İki açıklı sindirimleri var. Yuvarlak solucanı iki boru gibi düşünün. Borunun bir ucu ağız, bir ucu anüs gibi düşünebilirsin. Difüzyonla solunumlarını hallediyor. Dolaşım sistemleri yok. Yine protonefridium adı verilen su boşaltan bir yapısı var. İlkel böbreğimsi bir yapı. Hidrostatik iskeletleri var. Yani su iskeletini oluşturuyor. Ayrı eşeylidirler. Yani erkekler erkek gibi, dişiler dişi gibi düşünebilirsin. Dış döllenme, dış gelişme görülüyor. Yani suda döllenmesini yapıyor. Bunların hepsi bağırsak parazitidir. Bağırsak kurtları, kancalı kurt, kıl kurdu, trişin ve planarya diyebiliriz. Halkalı solucanlarda ip merdiven sinir sistemi var. Merkezi sinir sistemi, çevresel sinir sistemi şeklinde böyle ilk defa ayrımlar bunda görüyoruz. İki açıklı sindirim sistemi var. Deri solunumu görüyoruz.
Deri solunumunu hatta deriyle yapıyor %100 oranında. En gelişmiş deri solunumu halkalı solucanlardadır. Deri solunumunun bulunmasıyla omurgalılara benzer. Kapalı doluşum bulunmasıyla omurgalılara benzer. Nefridium adı verilen biraz daha protonefridiuma göre gelişmiş bir boşaltım organları var. Geri emilme falan başlamış. Hidrostatik iskeletleri var. Yani suyun oluşturduğu iskelet. Hermafrodittirler ama kendini döllemez, yabancı döllenme yapar. Yabancı döllenme yaparsa daha çok çeşitlilik olur diyebiliriz. Dış dış yani suda döllenmesini yapıyor. Suda gelişimini tamamlıyor. Bu halkalı solucanlar nereleri habitat olarak kullanıyor? Toprak onun habitatı, kara onun habitatı diyebiliriz. Toprak solucanı, sülük, yelpaze solucanı gibi çeşitleri bulunmaktadır diyeceğiz. Yumuşakçalara geldiğimiz zaman ağızsız sinir sistemleri var. Yani ip merdiven sinir sistemine göre daha ilkel, iki açıklı sindirim sistemi var. Solunumlarını solungaç solunumuyla suda yaşayanlar tabi. Karada yaşayanlar manto adı verilen deri altındaki bir yapıyla sağlamış oluyor. Dolaşımları açık dolaşım olan türleri var. Kapalı dolaşım olan türleri var. Nefridium adı verilen yine böbreğimsi bir yapıları var. Geri emilim görülüyor. Bazılarında dış iskelet görülüyor. Bazılarında iç iskelet görülüyor. Üremeleri ayrı eşeyli, yani erkekler erkek gibi, dişiler dişi gibi. Döllenme gelişme, dış döllenme, dış gelişme görülüyor. Yani suda döllenmesini yapıyor. Karada yaşayanları var. Denizde yaşayanları var. Habitat olarak karada ve denizde bulunanları var. Ahtapot, mürekkep balığı, sümüklü böcek, salyangoz, midye, istiridye gibi türleri bulunuyor. Eklem bacaklılar kendi içinde 4 gruba ayrılıyor. Kabuklular, örümcekler, çok ayaklılar ve böcekler. Kabuklulara bir bakalım. İp merdiven sinir sistemi görüyoruz. İki açıklı sindirim sistemi görüyoruz. Ağız, anüs olmak üzere. Solungaç solunumu görüyoruz. Açık dolaşım görüyoruz. Yani atar damar ile toplar damar arasında kılcal damar yok. Boşaltım organları nefridium, iskeletleri dış iskelet, ayrı eşeylidirler. Dış döllenme, dış gelişme görülüyor. Habitatları deniz. Kim bunlar? Yengeç, karides, ıstakoz, su piresi gibi canlılar diyebiliriz. Örümceklere geldiğimiz zaman örümceklerde ip merdiven sinir sistemi görüyoruz. İki açıklı sindirim sistemi, kitapsı akciğer, solunum organı, açık dolaşım görüyoruz ve nefridium boşaltım organı, dış iskelet görüyoruz. Ayrı eşeylidirler.
İç dış, yani iç döllenme, dış gelişme var. Karasal canlılardır. Örümcek, akrep, kene, uyuz böceği gibi canlılar diyebiliriz. Çok ayaklılarda ip merdiven sinir sistemi görüyoruz. İki açıklı sindirim sistemi, trake solunumu görüyoruz. Trake solunumu oksijen ve karbondioksitin özel taşıma boruları var. Yani solunum gazları kanlarında solunum gazları yoktur. Bunu unutmayalım. Dolaşım, açık dolaşım görüyoruz. Nefridyum boşaltım organları, dış iskeletleri var. Bunlar da ayrı eşeylidirler. İç döllenme, dış gelişme görülüyor. Karasal ortamlarda bulunuyorlar. Kırk ayak ve çiyan bunların çeşitleri diyebiliriz. Böceklere geldik. Bu grubun en önemli canlıları böceklerdir. İp merdiven sinir sistemleri var. İki açıklı sindirim sistemleri var. Trake solunumları var. Dolaşımları açık dolaşım, yani atar damar ile toplar damar arasında kılcal damar yok. Malpighi tüpleri var. Malpighi tüpleri. Bununla boşaltım yapıyorlar. Dış döllenme, pardon, dış iskeletleri var. Yani kabuklu yapıları var. Ayrı eşeylidirler bunlar. Erkekler ve dişiler olmak üzere. İç döllenme, dış gelişme gösteriyorlar. Yani dişi vücudunda, iç döllenme dediğin dişi vücudu olur. Dişi vücudunda dölleniyor. Daha sonra larvalar uygun bir ortama bırakılıyor diyebiliriz. Habitatları kara, arı. Kim bu böcekler? Arılar, karıncalar, kelebekler, çekirgeler, sinekler, bitler ve pireler diyebiliriz. Derisi dikenlere geldiğimiz zaman sinir sistemi ilkel, ağısı sinir sistemi var. İki açıklı sindirim sistemi var. Solungaç solunumu yapıyorlar. Dolaşım sistemleri yok, difüzyonla işlerini hallediyorlar. Boşaltım sistemleri yok, difüzyonla işlerini hallediyorlar. Dış iskeleti olanlar var, iç iskeleti olanlar var. Hem dış hem iç iskelete sahipler, daha doğrusu öyle söyleyelim. Ayrı eşeylidirler. Rejenerasyonla üreme özellikleri de var. Dış döllenme, dış gelişme gösteriyorlar. Yani suda döllenme, suda gelişme gösteriyorlar. Deniz onların yaşadığı ortamdır. Kim bunlar? Bu canlıların isimlerinin önünde genelde deniz kelimesi var. Deniz yıldızı, deniz kestanesi, deniz papatyası, deniz hıyarı, deniz lalesi şeklinde söyleyebiliriz. Omurgalılar kim bunlar? Balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler.
Balıklara bir bakalım. Balıkların solunum organı solungaç. Kalpleri iki odacıklı, kalpte kirli kan bulunuyor. Soğukkanlı, yani değişken vücut ısılı. Dış döllenme, dış gelişme görülüyor. Boşaltım ürünleri amonyak. Derileri pullu ve mukuslu, kaygan bir derileri var. Yavrularını bakmazlar. Ekosistemleri su ve kış uykusuna yatmazlar diyebiliriz. Kim bunlar? Kıkırdaklı balıklar, kemikli balıklar. Kemikli balıklardan normal kemikli balık, çenesiz balık, uçan balık ve akciğerli balık diyebiliriz. İki yaşamlara baktığımız zaman solunum organı, iki yaşamlar hem suda hem karada yaşayabiliyordu, başkalaşım geçiriyordu. Bu larva döneminde solungaç solunumu yapıyor. Ergin dönemde akciğer solunumu yapıyor. %25 civarında da deri solunumu yapıyor. Kalpte 3 odacık var. 2 kulakçık, 1 karıncık. Kalpte karışık kan bulunuyor. Yani kirli kan temiz kana karışıyor karıncık kısmında. Vücut ısısı soğukkanlı bir canlıdır kendisi. Yani değişken vücut ısılı. Dış döllenme, dış gelişme görülüyor. Yani döllenmesi suda gerçekleşiyor. Gelişmesi suda oluyor diyebiliriz. Boşaltım ürünü amonyak, larva döneminde amonyak, ergin dönemde üre boşaltmaya başlıyor. Derisi pulsuz ve mukusludur. Kaygan bir derileri var. Yavrularını bakmazlar. Suda hayata başlıyorlar. Karada devam ediyorlar. Kış uykusuna yatarlar. Karasal soğukkanlılar kış uykusuna yatarlar. Bunu unutmayalım lütfen. İki yaşamlıdırlar. Kurbağalar ve semenderler olmak üzere. Sürüngenlere geldiğimiz zaman akciğer solunumu görüyoruz. Kalbi 3 odacıklı yarım perdeli. Sadece timsah bir sürüngen olmasına rağmen kalbi 4 odacıklıdır. Kalpte kan karışıyor. Kirli kan temiz kana karıncık kısmında karışıyor. Soğukkanlı bir canlıdır. Yani değişken vücut ısılıdır. İç döllenme, dış gelişme görüyoruz. Dişi vücudunda döllenme oluyor. Daha sonra yavrusunu yumurtluyor. Yumurtlama görüyoruz. Ve o yumurtadan yavru kabuğu kırarak dışarıya çıkmış oluyor. Boşaltım ürünü ürik asit. Ürik asit kimlerde var? Bu da çok önemli. Ürik asit sürüngenlerde, kuşlarda ve böceklerde var. Bunu lütfen unutmayalım. Derisi pullu ve mukussuzdur. Kaygan değildir yani. Yavru bakımı yok. Karasal canlılardır. Kış uykusuna yatarlar. Karasal soğukkanlılar kış uykusuna yatıyorlar. Bunu tekrar etmiş olalım. Kim bunlar? Yılan, kertenkele, iguana, bukalemun, timsah, kaplumbağa gibi canlılar diyebiliriz. Kuşlara geldik. Kuşlarda akciğer solunumu var ama bunların akciğerleri iki hava kesesi arasında, yani körüklü akciğer. Yani kuşlar bizim yukarıya çıkamayacağımız kadar yukarılara çıkabilirler.
Yükseklere kastediyoruz. Kalbi dört odacıklı, aynen bizim kalbimiz gibi. Sağı kirli, solu temiz. Kirli kan temiz kana karışmıyor. Bundan dolayı sıcak kanlı bir canlıdır. Hatta vücut ısısı 41 derece. Ateş alev yanıyor demek ki. Arkadaşlar iç dış, yani iç döllenme dış gelişme. Dişi vücudunda döllenme oluyor. Daha sonra yavrusunu yumurtluyor. Kuluçkaya yatıyor. Yavru kuluçkadan dışarıya çıkmış oluyor. Ürik asit boşaltıyor. Ürik asit için ne demiştik? Sürüngenler, kuşlar, böcekler demiştik. Ve deri solunumu burada pardon deri solunumu demişim. Derileri tüylü ve tersizdir. Tüy kuşlar için söyleyeceğiz. Bizim için, biz insanlar için, memeliler için ise kıl kelimesini kullanacağız. Yavru bakımı var. Çok ileri seviyede bir yavru bakımı var. Karasal canlılardır. Kış uykusuna yatmazlar. Sıcak kanlılar kış uykusuna yatmazlar. Kim bunlar? Uçan kuşlar, uçamayan kuşlar, göçmen kuşlar, balıkçıl kuş, ötücü kuş, yırtıcı kuş ve benzeri. Böyle birçok gruplara ayrılabilir. Memelilere geldik. Memelilerde akciğer solunumu görüyoruz. %1 civarında da deri solunumu görüyoruz. Deri solunumunun bu kadar düşük olmasının sebebi akciğerimizin alveollü olması. Yani en gelişmiş akciğere sahip olmamız demektir. Kalbimiz, biz memelilerin kalbi 4 odacıklıdır. Kirli kan temiz kana karışmıyor. Sıcak kanlı canlılardır memeliler. 37 derece diyelim vücut ısısı. İç döllenme, iç gelişme ama bu plasantalı memelilerde. Gagalı memelilerde ve keseli memelilerde iç döllenme, dış gelişme kabul ederiz. Bunu genelleme olarak söylüyoruz. Yani plasantalı memelilerde iç döllenme, iç gelişme diyebiliriz. Boşaltım ürünü üredir. Yani bu şu demektir. İdrarında daha çok üre var demektir. Derileri kıllı ve terlidir. Terleme özelliklerine sahip. Yavru bakımı hayat boyu arkadaşlar. Yavru bakımı çok ileri seviyede. Habitatları karada yaşayan memeliler de var. Suda yaşayan memeliler de var. Kış uykusuna yatmazlar. Sıcakkanlı canlıların kış uykusuna yatmazlar. Kışın çok uyuyan tipleri var. Ayı gibi falan. Ama bunu ben kış uykusu olarak kabul etmiyorum. Gagalı memeliler, çeşitleri gagalı memeli, keseli memeli ve plasantalı memeli olmak üzere çeşitleri bulunmaktadır.